Partey zamanında Galatasaray'a çok yakındı. O dönemde Erden Timur, temizlensin gelsin diyerek Ganalı oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesini engelledi. O dönemde henüz net olmamakla beraber Partey'nin tecavüz davası ile ilgili sorunu olduğu bilgisi üzerine Timur transfere karşı çıktı. beş tecavüz bir cinsel saldırı o dönemde gelse belki de Galatasaray'ın kafasını karıştıracak olan Partey davası Arsenal'i vurdu. Londra ekibinin teknik direktörü Mikel Arteta'ya göre, Ganalı orta saha oyuncusunun beş tecavüz ve bir cinsel saldırı suçlamasıyla karşı karşıya kalmasının ardından protokolleri uyguladı. Arsenal dava hakkında yorumsuz ancak Partey ayın başlarında serbest oyuncu olarak Arsenal'den ayrıldı ve dört gün sonra Kraliyet Savcılığı tarafından resmen suçlandı. İddianamenin onaylanmasının ardından Arsenal, oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran'da sona erdi. Devam eden hukuki süreç nedeniyle kulüp dava hakkında yorum yapamıyor ifadelerini kullandı. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında üç farklı kadın iddialar, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılları arasında meydana gelen olayları bildiren üç kadınla ilgili. Partey tüm suçlamaları reddetti. Ancak oyuncu ilk olarak Temmuz iki bin yirmi ikide tecavüz suçlamasıyla tutuklandı. Dava Aralık iki bin yirmi dörtte Kraliyet Savcılığına devredildi. Bu süre zarfında Partey, Arsenal'de oynadı.